Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Spartan pluginini sizlere tanıtacağız. Spartan plugini bir hile koruma pluginidir arkadaşlar. Sunucumuzu korur. Sadece hile korumakla kalmaz. Oyun içi açık önleme işlevselliği de vardır. Bunu size nasıl kuracağız, nasıl indireceğiz, içeriği nasıldır göstermek isteriz. Hemen indirme kısmımıza geçelim isterseniz. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda T N T bug'ı denilen bir şey çıktı. Bunun önüne geçebilen bir plugindir bu. WorldGuard destekleyen bir plugindir. Bunu da öneririm. Ee, bu hasarı önler. Spartan'da saldırıyı önler arkadaşlar. Bu kanalımızda mevcuttur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Eklentiler kısmına Spartan yazdıktan sonra arama butonuna tıklıyoruz. yüz elliden fazla videomuzu izlemeyi unutmayın. Her biri bilgilendirici, eğlendirici amaçlıdır arkadaşlar. Spartan Anti-Cheat pluginine tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar en üstünü, en güncelini indiriyorum ben. Benim sürümüm bir nokta yirmi bir nokta dört olduğu için ve güncel olduğu için en üsttekini indiriyorum. Sizin daha azsa ki çoğu aynı sanırım. Sadece bu pluginleri kapsıyor sanırım. Sürümünüz neyse ona göre gösterecektir tahminen sizlere. En üsttekini yüklüyoruz. Tıkladıktan sonra buna e, sunucunuz benim gibi açıksa e, yeniden başlatmanız yeterli. Sunucunuz kapalıysa açmanız yeterlidir arkadaşlar. Bu gördüğünüz yer arkadaşlar sunucumuza hile korumuzu yüklemeden önce patlatılmıştı, engellenmişti. Bug yerine kurulmuştu. Bunun fotoğrafını birazdan sizlere göstereceğim. İşte bu şekilde gözüküyordu ki korumadan sonra herhangi bir sıkıntı olmadı. Plugin'i öneririm. Gerçekten de güçlü bir plugin. Yapay zekanın da önerdiği bir plugin. En önemli yerini sizlere gösterdim. İndirilimi nasıl olur? Bu şekilde indirebilirsiniz. Başka bir komut vesaire yapmanız gerek yok. Evet. <laughs> Bu arada sunucumuza davetlisiniz. Turnuvalarımıza davetlisiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram kanalımızı takip edebilirsiniz. Y N Z Turnuva olaraktan kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.